Demek ki bu, bu e, hadiseden şunu anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Asa en tekrehu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Sizin hayır bildiğinizde şer, şer bildiğinizde hayır olabilir diyor. Dolayısıyla çocuk en kötü gibi görünen şeylerde bile güzellikleri fark edecek, bardağın dolu tarafını görecek, çirkin gibi görünen şeylerde bile işin hikmetini görecek ve böyle insanlar daha da mutlu hale gelecek inşallah. Efendimiz'i örnek alsın ki üzüm ikram ediliyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. İkram eden kişinin üzümleri, işte normalde Peygamberimiz ikram edildiği zaman sahabelerine de ikram ediyor. Ama kimseye vermeden tek başına tabağı bitiriyor. Sahabeler çıktıktan sonra diyor ki ya Resulallah, neden bize de ikram etmedin? Efendimiz buyuruyor ki ev sahibinin üzümleri ekşiydi. Eğer siz yemiş olsaydınız yüzünüzü ekşitecek, ev sahibini üzecektiniz. Ben yemek hoşuma gitmese de yüzümü ekşitmeden, o hissi hissettirmeden tabağı bitirmiş oldum diyor. Burada da neyi anlıyoruz mesela? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kalp kırmamayı, hassas olmayı bize burada öğretiyor. Taif'te taşlanıyor. Yine de onları affediyor. Bize affediciliğin, bağışlayıcılığın ne kadar güzel olduğunu gösteriyor. Ve son olarak ordusuyla seferden dönerken köpek yavruları, affedersiniz, annelerini emiyor diye hayvanları rahatsız etmemek adına ordusunun yönünü değiştiriyor. Böyle bir hassas peygamberimiz, özellikle de Sulusaray'da maalesef hayvanlara karşı tavırlarda büyük problemler var. Biz hakkı tavsiye etmek zorundayız. Kimse kusura bakmasın. Ee, hayvanlara edilen zulümler ahirette karşımıza çıkacak. Evet. Son